Merhaba dostlarım, hepinize iyi günler. Bugün sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaş bu arkadaş. Daha önce birçok kişi sordu. Teyplerin RCA çıkışını güç kaybı olmadan çoğaltmanın seçenekleri arasında neler var gibi sorulan sorular oldu. Arkadaşlar bununla ilgili bir ürün çalışması yaptık. <clears throat> Getirttirdik ürünü. Tek amfi çıkışlı teybinizi 3 amfi çıkışlı şekle getirip, yani birebir güç, tek amfi çıkışı neyse 3 amfi çıkışın her biri aynı güçte. Yani güç kaybı olmadan amfi çıkışını çoğaltmak için kullanılan bir aparat getirdik arkadaşlar. Yine For-x imzalı bir ürün. For-x XD-406. Tek amfi çıkışını 3 amfi çıkışına ya da 2 amfi çıkışını 3 amfi çıkışına çevirmek için kullanılan bir aparat. Dediğim gibi kesinlikle hiçbir güç kaybı olmuyor. Birebir çoğaltma, yani hiç güç kaybı olmadan 1'i 3 yapıyor ya da 2'yi 3 yapıyor arkadaşlar. Oldukça kullanışlı bir aparat. Çok büyük değil, yani çok büyük yer kaplamayacak bir aparat. İsterseniz teybinizin arka kısmında yer varsa oraya, isterseniz amfinizin olduğu kısımlara sabitleyebilmeniz için yerleri var. Fiyatı bildiğiniz, yani şu teyp çıkışını amfi çıkışına çeviren kısım aparatlar gibi değil. Onlardan teyp çıkışını amfi çıkışına çeviriyor. Güç kaybı bayağı üst seviyede oluyor. Ama bunda birebir geçiş oluyor. Yani tek şey teybinizde en az tek bir amfi çıkışı olmalı arkadaşlar. Bu şekilde bir çoğaltma sağlanabilmekte. Ya da şöyle yapılıyor arkadaşlar. O şekilde de kullanıyoruz. Deck çeviricilerle, yani teyp çıkışını amfi çıkışını sağlayan aparatlarla tek amfi çıkışını sağlıyoruz. Daha sonrasında o amfi çıkışını bu tarz bir aparatla 3 amfi çıkışına çeviriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de kullanılabilmekte. Ama en güzel kullanma yöntemi tek amfi çıkışını 3 amfiye çevirmek olarak kullanılıyor arkadaşlar. Özellikle tek amfi çıkışı teybinden memnun olup amfi çıkışlarını çoğaltmak isteyenler, 3 amfi çıkışlı teyp kullanıp 4. 5. 6. amfiyi kullanmak isteyenler, yani bu tarz durumlar için kullanılan bir aparat arkadaşlar. Web sitemizde olsun, diğer satış platformlarında olsun satışa çıktı arkadaşlar.
Ürünleri paylaşırken fiyat bilgisi vermiyorum. Çünkü çok ilerleyen zamanlarda izleyenler için çok komik rakamlar olabiliyor şu an paylaştığımız rakamlar. Bu sebeple web sitemizden fiyatına bakabilirsiniz veya satın alabilirsiniz. Dediğim gibi birebir güç çıkışı olduğu için oldukça kullanışlı bir aparat arkadaşlar. Hani bu tarz bir ihtiyacı olanlar için kesinlikle tavsiyemdir. Aklınızda olsun. Bu konuyla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar. Yine sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve mümkünse hala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler dostlarım. Allah'a emanet olun.